Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. İlk sesli videomu çekiyorum. Şimdi Clash Royale oynayacağız. Kupamız gördüğünüz gibi 8700. O zaman hadi başlayalım. Desteği de gösteriyorum. Hadi başlayalım. Köprüden bastım çünkü iksir harcatayım dedim de o vuracak biraz. Çok iksir harcamak istemiyorum. Cellat nasıl boşa vurmayı başarabildin? Bombacıyla savunuruz. O ne? Neyse. Hadi lan. Yok abi, anti royal işte. Erken bir hayalet bırak. Aha. Hadi lan. Evrim cellat. Vurdurmasa iyi de vuracak. Neyse bir şey olmaz. Çok geç attım zaten. Dönmedim. Bu arada ilk sesli videomuz. Hayırlı olsun. Abi bu sarmaşık ne ya? Adam 7 iksir harcıyor bombacı. Tesla atacak abi. Aynen. Zehire bir gerek yok. İksiri dolu kalsın. Hatta birinci atabilir. Konuşacak bir şey bulamadım. Ne diyeyim yani. Birinci gelebilir bu arada. Hazır olalım. Eğer saldırmazsam ben saldırırım abi. Çok iyi savundu. Evrimli Valkür kurtardı adamı. Abi çok vuracak. Abi adamı evrimli Valkür kurtardı ya. Hemen saldırmamız lazım. Şans. Abi böyle bir antilik görülmemiş.
La bir de sarmaşık basıyor adam ya. Anti. Çok anti. Yani böyle antilik görülmemiş. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Domuzcuya ne cevapları var? Valkür atabilir, büyücü atabilir, Tesla atabilir. Sonra nasıl saldıracak? Hemen başka bir kaleme geçiyorum. Binici ile saldıracak. Hani ben bir şey atsam tomruk artı sarmaşık atacak. Tamam. Hadi sonraki maça geçelim. Tomurcukla başlıyorum. Çok iksir harcasın. Tamam. Oo. İksirini bitirdi. Ama savunma öncelikli olsun. Yoksa kaybedebiliriz. Harbi. Tamam, cellat ona iyi cevap. Ama cellat hadi savunursun bir zahmet. Savunamayacak. Tam bombası patlamadı, güzel. Vurmadı, çok iyi. Evrim döndürelim. Oo, çok iyi zehir pozisyonu. Bu ne lan? Bu arada çok yanlış attı binayı. Goblin kulübesini, ondan dolayı atak yapacağım. Bu ne emoji atıyor bu adam ya? Neyse bir şey demeyeceğim. Bu adam saygıdeğer bir test oynuyor. Yani diyebileceğim tek şey yok. İksiri bitirdim ama olsun, bir şey olmaz. <laughs> Çok iyi. Ne diyor bu adam ya? Derdi ne? Kule takası yapacak galiba. Ama bize işlemez. Biz savunacağız onu şimdi. Hatta şu büyücünün kalkanı patlar. Ya bir işe yaramadı oğlum. Kuleye vurma, kuleye vurma. Oh, tamam. Eyvah eyvah. Kuleyi vermesek yeter. Tamam, çok iyi. Savunduk. Ama bu adam böyle baskıya devam edecek ondan dolayı. Oo, bir saniye.
Cellat aşırı iyi yaptı orayı. Aşırı iyi temizledi. Tamam, çok iyi. Kazandık. Hatta şöyle zehiri de atayım, dalga geçeyim biraz. Ne atabiliriz? Adam emoji atmasını anlamadım ben. Bir dakika, bir şanslı kutumuz varmış. Abi bu ne? Neyse. Sağlık olsun. Bu arada arkadaşlar başka nasıl video isterseniz, mesela başka bir oyun videosu çekelim mi? Ya da Clash Royale'de bir challenge yapmalı mıyız? Hangi desteleri oynayalım? Söylerseniz iyi olur. Sonraki maça geçelim. Evet, bir sonraki rakibi bulduk. Evrim döndüreceğim. Bir şey atmıyorsa ağır bir deste ama. Domuzcuk basalım. Saygıdeğer bir desteğe benziyor. O nasıl bir ateş topu? Neyse. Fıçı mı oynuyor acaba? Yok. Niye özellik bastı ki? Vurmadı ya. Büyücü. Aha tamam. Fıçı oynuyormuş. Oo vurdu. Saldırmamız lazım. Zehir atalım. Tamam. Yok abi şu an saldıramam. O ne abi, o ne biçim özellik? Cellatın arkasına domuzcuk basacağım. Oo. Neyse 12 level galiba ateş topu. Tamam, çok iyi. Çok güzel hasar verdik. Fıçı atabilir bu arada. Elimde kar topuyu tutacağım. Tamam, saldıralım. Arkadan kartları biriktiriyorum. Domuzcuk neredesin be? Tamam, zehir. Çok iyi zehir pozisyonu bu arada. Hadi saldıralım.
Güzel. Kar topu artı bombacı. Hadi vurma. Çok iyi, tamam. Az vurdu. Diğer tarafa saldıracağım hadi. İki kule alır mıyız? Süremiz yetmeyecek ama. Adam maçı sattı hadi. Hadi. Hadi oğlum. Satmamış. Alamadık. Ateş topu attı. Neyse. İyi oyundu. Ödülleri alalım. Pek bir ödül yokmuş ya. Ha. Hadi buna özel bir tane daha maç girelim. Yanlışlıkla kaydı kapattım bir dakika. Tamam. 14 level büyücü hayırlı olsun. Evet, şunu alabiliriz. Hadi son bir maç daha girelim. Büyücü. Ağ tazı. Nasıl salınacağım ben de bilmiyorum ama kule takasına gireriz olmadı. Adam galiba klasik tazı balon oynuyor. Evet, klasik tazı balon oynuyor. Tamam, çok iyi. Cellat temizledi orayı. Şu anda biz öndeyiz. Oo. Atacak bir şey yok. Saldıralım. Aha, hadi büyücü. İşte bu be büyücü aslanım benim. Madenci ne alaka onu anlamadım. Diğer tarafa mı saldırsak bilemedim şimdi. Tamam, saldıralım. Orayı cellat temizler. Eğer balon gelirse büyücü atarız. Döndürüp. Şu an saldıramayız çünkü saldırabileceğimiz herhangi bir kart yok. Ama bombacı kuleye yapıştırabiliriz belki. Tam kule aldık zaten. Saldıralım. Oo. Adama klasik tavuk taktiğini yaptı. Hadi be cellat. Tamam.
Domuzcuk atarak bitirelim. Hatta vurmasın. Oğlum sal işte maçı, ne yapmayı düşünüyor? Hadi hadi hadi. Bir kuleyi vermeyelim mi? Bir kuleyi vermeyelim mi? Hı, güzel. 3 taş. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.